Taze simit, gevrek simit, gevrek simit.
Ama o da hem de üniversite mezunu ha. Öyle ortaokul ortaokul değil.
Durmadı bile.
Nasıl oldu?
Durmadı yani, durmadı.
Nasıl oldu?
Hasta var yani arabanın içinde.
Evet.
Acil olarak hastaneye yetiştirmek istiyoruz.
Evet.
Yol bizim düz olarak biz geliyor. Dörtlerimizi yaktık. Kornamızı basıyoruz. Gel gelin karşı taraftan araç durmadı.
Evet.
Durmayınca biz de çarptık.
Hastanın durumu ne oldu?
İşte bilmiyorum, şu an yoğun bakıma almışlar galiba.
Oldu.
Ya ben buradan çıkıyordum işte.
Evet.
Tam ya, zaten yarı yoldaydım bak görüyorsunuz da köşede vurdu yani.
Evet.
Bir geldi güp diye yani o hızlı geliyormuş fark etmedim.
Evet. O da hasta yetiştiriyormuş hastaneye.
Hasta yetiştiriyormuş evet.
Acelesi varmış. O anda e, ani oldu diyorsunuz.
O anda evet. Hı hı, evet.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.